Dünyanın en pahalı coğrafyasında başımıza gelmiş onca belaya badireye rağmen bu Anadolu topraklarında tutunan kudretin, bin yıllık varlığın nice bin yıllar buradayız diyebilen asil evlatları. Devletiniz zordadır. Milletiniz zordadır. Çalışanlarınız dardadır. Çocuklarınız hayal kuramaz durumdadır. Memurlarınız zordadır. Babalar evlatlarının işsizliğinden muzdariptir. Memlekette babalık zordadır. Analar evlatları için endişeli olup biz gidince evlatlarımız ne olacak diye kaygılanmaktadır. Evlatlarınız zordadır. Esnafınız siftah yapamaz durumdadır. Gününü güne eklerken yarın kaygısı duymaktadır. Esnafınız dardadır. Çok yüksek faiz altında, çok yüksek enflasyon altında yaşamak zorunda olan asgari ücretliler yaşayamaz durumdadır. Dar gelirli, zordadır, dardadır. Kendisine 14-15 bin lira emekli maaşı verilen, bu maaşla kiraya, bu maaşla yola, bu maaşla elektriğe suya, bu maaşla sofraya pazara kavuşmak zorunda bırakılan emeklilerimiz ahırdadır, emeklilerimiz zordadır. Çocukları yetişsin diye, evlatları iyi eğitim alsın diye gecesi gündüzüne katılmış aileler evlatlarını okutmak için her türlü fedakarlığa katlanmış, okutmayı başarabilmiş ama çocuklarına iş bulamamış aileler zordadır. Bölüm seçmiş, mezun olmuş, hayaller kurmuş, atanamamış öğretmenler zordadır. Asgari ücretle yaşamak zorunda bırakılmış, asgari ücret haysiyet sınırlarının çok altında, açlık sınırıyla birleşmiş dar gelirlilerin hepsi zordadır, dardadır. Partililiğin altında devlet kurumları aşınmış. Devlet kurumlarımız, memleketin milletin hizmetini görecek mülki amirlerimiz, kadrolarımız partililiğin altında zordadır.